Depolarda full hayvan dolu.
Gel şöyle bir arkaları turlayalım senle.
Teslim ol Cevat. At silahını. Teslim ol.
At silahını bırak!
Cevat at silahını! At silahını!
Buradaki herkes ters bir hareketini bekliyor Cevat. O tetiğe basmadan delik deşik olursun. Bırak silahını. Bırak.
Al silahını Arda.
Nihayet buldunuz beni. Ben de rahatladım. Şimdi cezaevinde şenlik başlayacak.
Ulan Rıza Baba burada olmasa sağlam bir girerdim sana ama.
Seninle de şöyle bir arkalarda gezmek isterdim. Dayı.
Bu ne lan?
Sen neymişsin be? Beni bitirdiğini zannediyorsun.
Koparırım lan o dilini senin. O üslup ne lan? Karşında asayiş şube müdürü var senin. Gevezelik yapma, gebertirim seni burada.
Ali. Ali bırak. Bırak.